Geciktin.
Bir işim çıktı. Yine buldun beni.
Hiç kaybetmedim ki. Her attığın adımı biliyorum.
Kontrolü elden bırakmadım diyorsun yine. Her zaman olduğu gibi.
Sırf bana inat, sen evini terk ettin.
Ya baba, sana inat değil, ben kendi ideallerimin peşinden gittim. Hayatım boyunca her şeyime müdahale ettin. Ya beni artık bir sal baba ya.
Kapıcılık yapıyorsun oğlum. Senin idealin bu mu? Ha? Koskoca İhsan Coşkun'un oğlu el aleme hizmet mi edecek?
Gazeteciyim ben. Savaş muhabiri. Ve mesleğime geri döneceğim.
Oğlum, sen başına gelenleri unuttun herhalde. Sen vuruldun, ölüyordun. Sen artık savaş muhabiri olamazsın. Sen malulen emekli oldun.
Bak baba, ne yapıp edip işimi geri alacağım. İyiyim ben, sağlıklıyım, bir şeyim yok.
Oğlum senin zaten bir işin var. Neden gelip başına geçmiyorsun?
Ya baba bak bunları 50 kere konuştuk. İstemiyorum, ne olursun kendi yolumu çizmeme izin ver. Gittim yabancı kanalda kendime iş buldum. Gittim beni işten çıkarttın ya.
İyi yaptın. İyi yaptın. Ben seni sokakta mı buldum? Sen bana annenin emanetisin. O kadın bari mezarında huzur bulsun. Bak oğlum, ben o işi senin için kurdum. Senin için kurdum, senin için. Dişimle, tırnağımla kazıya kazıya da bugünlere getirdim.
Bak ne güzel kendi ağzınla söylüyorsun. O iş senin kendi hayalinde. Benim değil. Bak bir insan ne zaman yetişkin olur biliyor musun? Kendi işini kendi gördüğünde, kendi ayakları üzerinde durabildiğinde. Ben de yıllardır ideallerimin peşinden koşuyorum. Tamam, şu an biraz tökezlemiş olabilirim. Ama geçici bir durum bu.
Oğlum, inadı bırak. Dön memleketine. İşinin başına geç.
Konu benim için kapanmıştır.
Tamam peki, tamam işe gelme. Tamam. Ama sen bir söz verdin. Bari sözünü tut. Kız orada seni bekliyor. Yazıktır, günahtır.
Söyle beklemezsin.
Oğlum biz insanlara söz verdik.
Söz mü verdik? Ben vermedim o sözü. Sen verdin. Benim haberim bile yoktu.
Oğlum benim yüzümü yere eğme.
Senin kurduğun işi yapmam, o kızla da evlenmem. Bu konu benim için tamamen bitmiştir.